Dış kapının mandalıyla karşınızdayız. Sokaktan canlı yayınımız başladı. Bildiğiniz gibi stüdyo dışından yaklaşık bir saat boyunca size sesleniyoruz. Yine Tavşanlı sokaklarında gezeceğiz ve gördüklerimizi size aktarmaya çalışacağız. Sokaktaki vatandaşlarımıza mikrofonu doğrultacağız ve onlarla sohbet etmeye çalışacağız. Tabi bu esnada.
Sonraki sağda, işte ondan sonraki solda. Yani hani başta tabii eğitim almak gerekiyor, bilmek gerekiyor niye.
Tamamdır abi. Yoktur. Gençler merhaba. Hadi şöyle gelin de konuşalım madem sizinle. Ne yaptım biliyor muyuz?
Hayır.
Ha? <laughs> Şu anda Alternatif Radyo'da canlı yayındayız. Öğrenci misiniz?
Evet.
Tabii öğrenci olduğunuz için tabii takip etmek biraz... Recep'in canına tak etmiş artık. <laughs> Recep'in canına tak etmiş. Ben diyor burada kalayım, ailemle görüşeyim.
Sokakta radyoyu daha önce hiç görmemiştim. Nihat abi sayesinde radyoya çıkma şansı da bulduk. Bu yüzden memnunuz.
İlk defa görünce tabii ki de şaşırdık işte. Nihat abiyle 5 dakika konuştuk, sohbet falan ettik. Yani iyi oldu. Sokakta radyoyu tanımış olduk.
Yani onun için bir bak bak nasıl duruyor bak. Bak bak. Bildiğin küçük Emrah bak, boynu bükükler duruyor orada bak. Daha önce Emirler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne yaptın? Dükkanı buraya mı taşıdın? Orası ne oldu?
Orası yenilenecek.
Ha, kapalı mı şu anda?
Şu an kapalı artık.
Daha var kardeşim.
Geldi işte biraz okula tatil düştü ya biraz.
Sevgililer Günü'yle ilgili kampanyalar neyse bunları anlatmaya çalışıyor esnaflar. Tabii o güne dair biraz daha müşteri çekebilmek adına görselliğe de önem vermeye çalışıyorlar. Tamam. Arkadaş bak bir dahaki sefere madem muhtar adayısın, istasyon mahallesinin değil mi?
Binaları sayacağım.
Binaları sayacaksın.
İnşallah, inşallah diyelim. Reklam zamanımız geldi. Teşekkür ediyoruz. Konuştuğunuz için, bizimle sohbet ettiğiniz için. İşlerinizde başarılar, hayırlı işler. Kolay.
Temcit Pilavı diye bir Nihat'ın radyo programı var. Bir de Dış Kapının Mandalı diye iki tane programı var onun. Ya bir abes geldi ilk önce ya dedik dışarıdan radyo yayını. Bu bir garip geliyor ama sonra sonra şimdi halkın içindeki gün, tavşanın gündemini halkın içinden yansıtıyor bu. Hakikaten farklı bir şey. İlk etapta abes geldi ama hakikaten iyi, faydalı bir şey. Destekliyoruz kendisini de buradan.
Ters yöne girmeyeyim. Ters yöne girmeyeyim diye geri geri geliyorsun. Nasılsın Mustafa? Sağ ol. Hayır, ekmek mi satmaktan geldik? Nereden geldin?
Ortadan.
Çok şaşırtıcı geldi. Çat kapı geliyor. Ama sonra alışmaya başladık yani tavşanla. Eğlenceli bir program.
İnşallah yarın saat 13'te yine esnaflarımızla, vatandaşlarımızla muhabbet edeceğiz. Bunları da size yansıtacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın. Alternatif Radyo İstasyonu'nda Dış Kapının Mandalı adlı bir programı sunuyoruz. Programımız sokaktan canlı olarak sunuluyor. Yaklaşık bir saat boyunca halkın arasında karışıyoruz. Esnaflarla, vatandaşlarımızla sohbet etmeye çalışıyoruz. Niye bu programı yapıyoruz? Amacımız öncelikle radyoyu dinleyenleri radyo programına dahil etmekti. Bizi dinleyenler bir şekilde radyoda konuk olsunlar ve onların da sesleri olalım istiyorduk. Nasıl yaparız diye düşündük ve bir sene kadar altyapısını hazırlamaya çalıştıktan sonra sokakta insanların arasında karışmaya başladık. İlk etapta çok tedirgin davrandılar. Bir mikrofon fobisi vardı. Tabii enteresan bir program. Türkiye çapında öyle çok da bilinen bir tarz değil bu program. Herhalde iki elin parmaklarını geçmez Türkiye çapında. Dolayısıyla insanlar ilk baktıklarında kamera arıyorlar. Sonrasında radyo programı olduğunu zamanla kanıksadılar ve benim için en güzel taraflarından bir tanesi radyocu olduğum halde neredeyse sokaktaki herkes tanıyor ve "A, radyocu geçiyor" şeklinde bir tepkide bulunuyorlar. Yeri geldiğinde kendileri de yanaşıp artık o mikrofon fobisini de kırdılar ve beraber sohbet ediyoruz. Programımızdaki ilginç noktalardan bir tanesi de bu programı ben hamamdan da sunuyorum. Kendime kese attırarak gondolun tepesinden de sunuyorum. Yeri geldiğinde TÜYAP kitap fuarlarına gidiyoruz. Bursa'ya gidiyoruz. Oradan kitap fuarlarından da programı sunuyorum. Oh la la, Alternatif Radyo İstasyonu'ndan herkese merhaba. Ben Deniz Nihat Mermer, pabucunuzun starı, ördek sesli duyurucunuz. Bir salı gününde yeniden karşınızdayız. Hoş geldiniz. Gün geçirmişsinizdir ve bugünün devamında 2 saat boyunca Alternatif Radyo İstasyonu'nda beraber olmaya çalışacağız. Yine saçma sapan şeylerle sizi eğlendirmeye